Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda 7 Ekim 2023'te başlayan Aksa Tufanı operasyonu ve arkasından gerçekleşen İsrail katliamlarını ve bu katliamlar karşısında, bu soykırım karşısında devletimizin, devletimizi idare edenlerin takındıkları tavrı, sorumluluklarını ne kadar yerine getirip getirmediklerini konuşacağız. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Neden bunu konuşacağız? Çünkü bir süreç yaşanıyor. 1,5 yıldır devam eden, 600 günü geçmiş olan bir soykırım, bir katliam, bir zulüm, vahşet yaşanıyor. Ve biz bu vahşet karşısında genelde şundan bahsediyoruz. 57 tane İslam ülkesi olduğundan ve bunların Filistin konusunda, Gazze meselesinde sorumluluklarını yerine getirmediklerinden bahsediyoruz. Ve özellikle Arap ülkelerini, Suudi Arabistan, Katar, Ürdün, Kuveyt, Mısır, bunları çok ağır şekilde işte Amerikan ve İsrail uşağı olmakla, işbirlikçisi olmakla itham ediyoruz. Ki yani itham dediysem bu bir iftira değil tabii ki, söylenenler %100 doğru. Bunların Amerikan ve İsrail'le İsrail uşaklığı yaptıkları, onlarla işbirliği içerisinde oldukları ve Filistin ve Gazze'yi yalnız bıraktıkları, ihanet ettikleri apaçık ortada. Bu konuda bir ihtilaf yok. Fakat bu noktada benim dikkat çekmek istediğim nokta şurası. Biz Türkiye olarak biz sorumluluklarımızı ne kadar yerine getirdik? Ülkemizi yönetenler yapması gerekenleri yaptılar mı? Yaptılarsa ne kadar yaptılar? Bunun üzerine görüşlerimizi paylaşmaya çalışacağız inşallah. Çünkü birçok şey yazılıyor, çiziliyor, söyleniyor, konuşuluyor. Fakat etraflıca ve açık yüreklilikle bir değerlendirme yapılmıyor. Bir kısmımız yani devletimizin sorumluluklarını yerine getirdiğini düşünüyor. Böyle inanıyor. Böyle inandığı için de bir şey söylemiyor. Bir kısmı işte yerine getirmek isteyip getiremediğine inanıyor. Bir kısmı da sorumluluklarını yerine getirmediğine inanıyor ki ben de onlardan birisiyim. Ve bunu da şimdi sebepleriyle birlikte anlatmaya çalışacağım. Geçenlerde bir video düştü sosyal medyaya. Onun üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Hakikaten çok böyle yürek yaralayıcı, çok insanı böyle sarsan, etkileyen bir videoydu. Ankara'da bir olay yaşandı. İsrail Büyükelçiliği önünde oturma eylemi yapan, yani İsrail'i protesto etmek amacıyla oturma eylemi yapan bir grup kadına polisin sert bir müdahalesi oldu. Hatta bir erkek polis bir kadını sürükleyerek, yerde sürükleyerek götürdü. Bunun üzerine bu olay infial yarattı tabii sosyal medyada ve o polisler hakkında işlem yapıldı.
Açığa alındığı söylendi. Tabii orada sorumlu olan o polisler midir yoksa onlara o emri verenler midir? Yani bu eylemi yaptırmayın, ne yapın edin o grubu dağıtın diyenler midir? Yani bir devlet politikası mıdır bu yoksa oradaki şahsi olarak polisin yaptığı bir hata mıdır? Bu bir soru işareti olarak bunu herkes kendisine sormalı. Şimdi biz neyi konuşacağız burada? Dediğim gibi başkaları hakkında çok rahatlıkla konuşurken kendi devletimizin, ülkemizi yönetenlerin Filistin ve Gazze meselesi konusunda aslında başından beri sorumluluklarını büyük ölçüde yerine getirmediğini görüyoruz. Bunu konuşacağız. Şöyle süreci baştan ele alacağız. Türkiye-İsrail ilişkileri 7 Ekim'den önce hatta nasıldı? 7 Ekim'den sonra süreç içerisinde neler yaptık? Neler yapılması istendi, beklendi? Neler yapıldı, neler yapılmadı? Bunlara bakacağız. Öncelikle şöyle bir video ile başlayalım. 7 Ekim'den hemen önce yaklaşık 20 Eylül, 23 Eylül civarı olması lazım. Türkiye ile İsrail'in ilişkilerinin olabildiğince iyiye gittiği, son derece güzelleştiği bir dönemi yaşıyorduk. Yani ülkemizde İsrail Cumhurbaşkanı böyle resmi törenlerle karşılandı. Arkasından Eylül ayının sonlarında Cumhurbaşkanımız ile Netanyahu, İsrail Başbakanı Amerika'da bir görüşme, buluşma gerçekleştirdiler. Orada çok sıcak, samimi bir sohbet oldu. Yani hatta Netanyahu şimdi videoda izleyeceksiniz. İşte kravatlarımız da aynı renkmiş, güzel bir tesadüf oldu. Bundan sonra ilişkilerimiz de böyle güzel olacak tarzında aralarında sıcak bir sohbet gerçekleşiyor. Dilerseniz bu videoyu izleyelim. Ondan sonra devam edelim.
And I like your tie.
Gömlekte, kravatta aynı.
And our ties are improving, not only the tie. Two ties on.
Evet, gördüğünüz gibi 7 Ekim'e giden süreçte Türkiye-İsrail ilişkileri bu şekildeydi. Ve 7 Ekim'de Hamas, Gazze'de İslami Direniş Örgütü Hamas, İsrail'in yaklaşık 80 yıldır devam eden tecritine, baskısına, zulmüne karşı Aksa Tufanı operasyonunu gerçekleştirdi. Ve birçok esir aldı. Bunu tabii İsrail'in Filistin'deki işgalini sonlandırmak, bağımsız bir Filistin devleti kurmak için yaptı ve Müslüman kamuoyunun da Müslüman devletlerin de kendisine öyle tahmin ediyorum ki destek olacağını düşünerek böyle bir harekete girişti. Hemen arkasından çok kısa bir süre sonra İsrail tarihte eşine benzerine rastlanmamış bir katliama başladı. Kadınları, çocukları katletmeye başladı. İnsanları öldürmeye başladı. Hastaneleri, okulları vurmaya başladı. Ve Dünya kamuoyunda bu olaylar büyük yankı uyandırdı. Fakat Müslüman ülkelerde başta Türkiye olmak üzere hiçbir tepkinin gelmediğini gördük. Hiçbir somut adımın atılmadığını gördük. Ben o dönemde çekmiş olduğum bir video vardı. Dileyenler izleyebilir. Orada şunu söylemiştim. Biz halklar olarak ne yapabiliriz? Boykot yapabiliriz. İsrail ürünlerini boykot edebiliriz. Mitingler, yürüyüşler, basın açıklamaları yapabiliriz. Bunlar yapıldı o dönemde. Fakat orada bir şey söylemiştim. Demiştim ki İsrail bizim burada yaptığımız yürüyüşlerden, basın açıklamalarından, kahrolsun İsrail dememizden rahatsız olmaz. Hatta bu onun hoşuna gider. Çünkü o bizi zaten insan olarak görmüyor. İnsanımsı böyle varlıklar olarak görüyor. Bizleri, Müslümanları, kadın, çoluk çocuk öldürmekten keyif alan, zaten böyle yani dünya görüşü, zihniyeti böyle olan Siyonizmin temel şeyi bu zaten. Ben orada bir şey söylemiştim. Eğer biz bizi yönetenleri harekete geçirecek eylemler yapmazsak bu yaptıklarımızın hiçbir anlamı olmaz demiştim. Bunu hemen 7 Ekim'in sonrasında söylemiştim. Ve bugün geldiğimiz noktada maalesef bu durumu yaşıyoruz. 600 gün geçmiş aradan ve hala Müslüman ülkelerin yöneticilerinden en ufak bir, yani İsrail zulmünü durduracak somut bir adım göremiyoruz maalesef. Çünkü biz bunu başaramadık. Yöneticilerimize baskı kuramadık. Somut adım atmaya zorlayacak işler, eylemler gerçekleştiremedik. Yani Avrupa'da bile, Hristiyan Avrupa'da bile yapılan büyük çaplı eylemlere biz imza atamadık. Eylemlerimizi yaparken bile şu anlayışla yaptık. Yani yürüyüşlerimizi yapalım, kahrolsun İsrail diyelim ama kendi yöneticilerimize, idarecilerimize çok laf söylemeyelim. Onları kızdırmayalım, onlarla karşı karşıya gelmeyelim, kendimizi sıkıntıya sokmayalım. Bu anlayışla hareket ettiğimiz için de yöneticilerimiz de bunun rahatlığıyla normal ilişkilerini sürdürdüler ve hiçbir şey yapmadılar. Ve bakın hiçbir şey yapmadıklarını sizlere şu şekilde göstereyim. Birincisi, yani biz bu süreçte ne bekledik? Öncelikle önemli olan bu. Yani biz ülkemizin yöneticilerinden ne bekledik? Ne yapmasını bekledik? Yani kendilerinin bazen böyle sırf hamaset olsun diye toplumun gazını almak için söyledikleri işte bir gece Tel Aviv'e gireriz falan gibi böyle hayali şeyler istemedik onlardan. Yani hadi yarın ordularınızı götürün de Tel Aviv'e girin. Böyle bir şey beklemedik. Böyle bir şey de gerçekçi, bugünün dünyasında gerçekçi olmadığını da biliyoruz zaten. Fakat biz onlardan bazı şeyler istedik. Nedir o istediklerimiz? Birincisi, siyasi ilişkilerini askıya almalarını bekledik ilk planda. Yani şu bebek katilleriyle siyasi ilişkilerinizi kesin. Diplomatik ilişkilerinizi kesin. Büyük elçilerinizi çekin. Bunu bekledik. İkincisi, ticari ilişkilerini kesmelerini bekledik. Yani İsrail'le en büyük ticaret olan ülkelerden birisi olarak biz onlarla ticareti kesmelerini bekledik.
Onlara gıda göndermemelerini istedik. Onlara çelik, çimento, yani savaşta kullandıkları malzemeleri, jet yakıtlarını göndermemelerini istedik. Üçüncüsü üslerini, ülkemizde bulunan İsrail ve Amerikan üslerini, onları koruyan radar üslerini, Adana'da bulunan İncirlik üssü, Malatya'daki Kürecik radar üssü, bunların kapatılmasını talep ettik. Ve dördüncüsü hukuki adımlar atılmasını bekledik. Uluslararası alanda atılması gereken adımlar neyse bu adımların atılmasını istedik. Taleplerimiz bunlardı. Peki bakalım bunlar gerçekleşmiş mi? Şöyle bir göz atalım bakalım. Birincisi siyasi ilişkiler. Siyasi ilişkilerin kesilmesi. En büyük yaptığımız yanlışlardan, hatalardan birisi buydu. En başta siyasi ilişkilerin kesilmemesi. Ve bakın bu noktada o kadar büyük bir zafiyet gösterdi ki ülkemizi yönetenler. Biz kesmedik İsrail'le ticari ilişkilerimizi. 19 Ekim'de bakın 7 Ekim'de operasyon gerçekleşti. Aksa Tufanı 19 Ekim'de İsrail Türkiye'deki diplomatlarını çekti. Dünyanın birçok ülkesindeki diplomatlarını güvenlik gerekçesiyle kendisi çekti. Biz çağırmadık. Biz onların büyükelçisini kovmadık. Kendi büyükelçimizi çağırmadık. Fakat İsrail kendi büyükelçisini çağırdı. Yani o bize tavır koymuş oldu. Daha biz hiçbir şey yapmadan. Hatta bakınız Ağustos 2024'te İsmail Heniye, Hamas'ın lideri İsmail Heniye'nin şehadetinden sonra İsrail Tel Aviv'de bulunan Türkiye Büyükelçiliğinde Türk bayrağı yarıya indirildi. Bunun üzerine Büyükelçi yardımcısı bakanlığa çağrıldı Tel Aviv'de ve fırça atıldı. Siz niye bayrağı yarıya indiriyorsunuz diye bir de orada tepkiyle karşılaştı. Yani biz bu kadar bir acizlik gösterdik Filistin meselesinde, Gazze meselesinde. Ve bakınız dedik ya hukuki adımlar atılması. Yani bu süreçte yaşanan en büyük enteresanlıklardan, tuhaflıklardan birisi şuydu. Biz herhangi bir uluslararası mahkemeye henüz başvurmamışken Güney Afrika, nüfusunun sadece %1'i Müslüman olan Güney Afrika Uluslararası Adalet Divanı'na, Lahey'e, İsrail'e suç duyurusunda bulundu, dava açtı ve İsrail'i mahkum ettirdi orada. Ha, uluslararası mahkemeler ne kadar İsrail'e ceza verir, ne kadar yaptırımda bulunur o ayrı bir mesele. Ama bizim yapmadığımızı bakın Güney Afrika gitti yaptı ve 7 Ekim operasyonundan 4-5 ay sonra yaklaşık Ocak ayında Güney Afrika İsrail'le olan bütün siyasi ilişkilerini askıya aldı. Ve ülkesine İsrail vatandaşlarının girişini yasakladı Güney Afrika. Ve bunun gibi birçok ülke, sadece burada Güney Afrika'yı söylüyoruz ama bugün birçok Hristiyan ülke ülkesine İsrail vatandaşlarının girişini yasakladı.
Ve bakın mahkemeye başvuran da Güney Afrika oldu. Nüfusunun sadece %1'i Müslüman olan Güney Afrika mahkemeye başvurdu. Uluslararası Adalet Divanı'na biz başvurmadık yani. Bakalım. Üsleri kapatmadık. Yani Adana'da bulunan İncirlik üssü, Malatya'da bulunan Kürecik radar üssü. Yani bunları kapatmadık bu süreçte. Ve bakınız ikincisi ve en önemli nokta ticari ilişkiler. Yani ülkemizi yönetenler, devletimizin yöneticilerinin en fazla eleştirilmesi gereken noktalardan birisi bu ticaret meselesi. En başta ticaret kesilmedi. Hiçbir zaman kesilmedi zaten ticaret. Ve bakın El Cezire'nin yayınladığı, geçen gün yayınlandı bu rapor. 2024'te İsrail'le ihracat yapan ülkeler sıralamasında Türkiye 5. sırada 2024'te. Yani İsrail'e mal satan ülkeler sıralamasında Türkiye 5. sırada. Ve hatta sadece bu ticaret yapılmakla kalınmadı. Bir de bu ticaret savunuldu. Yani hem iktidar içerisinde bazı işte bürokratlar tarafından ve kamuoyunun tanıdığı bir takım işte hocalar, tırnak içinde söylüyorum hoca ne kadar hoca bilmiyoruz. Onu da sizin takdirinize bırakalım. Bunlar tarafından bu ticaret savunuldu. Şimdi bununla alakalı bir kısa videomuzu izleyelim. Ondan sonra devam edelim.
Aynı zamanda İsrail'de çok önemli bağlantıları olan arkadaşlarımız da var. Yani eyvallah, İsrail'in Filistin'de Müslümanlara Gazze'de yaptığı soykırımı, katliamı, bebek katliamını nefretle, şiddetle kınıyoruz. Eyvallah. Buna diyecek hiçbir şey yok. Ama diğer taraftan da ticaretin hiç kimseye zarar vermeyen bölümleriyle ilgili de. Çünkü bizim İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke. Yani 6 satıp 1 aldığımız bir ülke. O anlamda daha hassas olmamız gerektiğine inanıyorum.
Bazıları diyor ki vay efendim ülkemiz oraya niye malzeme gönderiyor? Ya tamam da burada savaş durumunda bile İslam hukukunda diyor ki vatandaşın suçu yok. Sen savaş yapıyorsan 50 bin kişiyle orada 5 milyon insan var. Osmanlı'ya gidiyorum. 5 milyon insan açlıktan mı ölsün? İslam böyle bir şey yapmaz. İnsanları açlıktan öldürmez. Onun için ülkemizin oraya ürün göndermesine ben karşı değilim. Açık söylüyorum. Ha, bizatihi silah gönderilse Yahudi'ye tamam. O orada tartışılır, konuşulur. Ama gıda gönderiyor vesaire. Orada milyonlarca insan
Evet, gördüğünüz gibi yani İsrail bizim bir aldığımız, altı sattığımız, para kazandığımız bir ülke olduğu için bu ticaret normalmiş. Ve işte bir diğer dinlediğinizde yani Biz satmazsak, onlara herhangi bir şey satmazsak açlıktan ölürlermiş onlar. Yani sanki bizim satacağımız şeye ihtiyaçları var. Başka yerden bulamıyorlar. Bu şekilde bu ticaret meşru gösterildi. Daha sonra açıklama yapıldı. Ticareti kısmen kestik diye. Çünkü o kadar tepki geldi ki yani İsrail'in katliamlarda kullandığı demir, çelik gibi en temel, jet yakıtı gibi en temel şeyleri biz verdik onlara. Biz veriyoruz. Hatta hala da şu anda vermeye devam ediyoruz. Çimento gibi, başka işte yiyecek gıda maddeleri gibi hala bu ticaret devam ediyor. Hatta bakın 19 Kasım 2024'te Yemen Türkiye'den İsrail'e giden bir ticaret gemisini vurdu ve Dışişleri Bakanlığı tepki gösterdi Yemen'e. Niye bizim gemimizi vurdunuz diye. İsrail'e mal götüren gemiyi vurdu Yemen. Yani ne denir bilemiyoruz. <clears throat> Hatta bu ticaret gemileri arasında üst düzey bazı bürokratların da çocuklarına ait gemilerin bulunduğu iddia edildi. Herhangi bir yalanlama da yapılmadı daha yakın zamanda. Ve daha da vahimi, yani bütün bu ticaret sürdürüldü, tamam. Fakat daha vahimi yaşandı. Ülke içerisinde bu ticareti protesto edenlere şiddetli bir şekilde polis müdahalesi yapıldı. Gözaltılar yapıldı ve vatandaşlar yerine göre darp edildi. Daha işin vahim kısmı bu. Neden? Yani Müslüman bir ülkede bebek katili dediğimiz, düşmanımız dediğimiz İsrail'in katliamlarına, zulümlerine tepki gösteren insanlara neden bu muamele yapıldı? Bu izaha muhtaç bir mesele. Şimdi bununla alakalı videolarımız var, birkaç tane video. Şöyle kısaca onları da izleyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Toplandık, Siyonizme hayır dedik. Bütün arkadaşlarımı gözaltına aldılar. Sadece İsrail'le ticareti kes dedik. Katliama destek olma dedik. Şu anda İsrail'e demir çeliğin %65'i İsrail'e Türkiye'den gidiyor. Ve bu Ticaret Bakanlığı'nın ihracat raporlarında var. Savaşın başından beri TÜİK'in açıklamalarına göre 1.3 milyon, 1.3 milyon yatırım yapıldı. Beton Türkiye'den gidiyor. İsrail'e beton Türkiye'den gidiyor. Elektrik, yaş kuru.
Ve insanlık ayıbı olan şu rakamlar karşımızdaki vahim tabloyu ortaya koyuyor. Yavrum, Siyonistlerin burada dili ağzı olmadı.
Burası İsrail'in en büyük silah tedarikçilerinden biri olan BAE Systems'in standı. Gazze'de kardeşlerimiz katledilirken bu katiller burada olamazlar. Bunlara izin vermeyeceğiz. Gazze'de şu anda kardeşlerimiz katlediliyor. Gazze'de kardeşlerimiz katlediliyor. Bu katiller Türkiye mazlumların yurdudur. Türkiye mazlumların yurdudur. Türkiye katillerin yurdu değildir. Türkiye mazlumların yurdudur. Bunlar katil.
Evet, işte gördüğümüz gibi yani Türkiye'de yaşanan durum, manzara maalesef bu. Yani hem ticaret sürdürüldüğü gibi bir taraftan da bu ticareti protesto edenlere yapılan sert müdahale. Yani bunun mantıklı bir açıklaması olabilir mi? Maalesef ülkemizi yönetenler, devletimiz yani bu süreçte sınıfta kalmıştır. Gazze imtihanında, Filistin imtihanında sınıfta kalmıştır. Ve görevlerini yerine getirmemiştir, sorumluluklarını yerine getirmemiştir. Peki hangi konuda başarılı olduk? Yani tamam, bunları eleştiriyoruz. Bu ülkeyi yönetenlerin hiç mi bir iktidarın hiç mi bir başarısı yok İsrail konusunda? Evet, başarılı oldukları konular var. Ne? Birincisi, kınama konusunda çok başarılılar. Yani sabah akşam kınıyoruz. Ölümüne kınıyoruz yani. Şiddetle kınıyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı toplanıyor, orada ayrı kınanıyor, mecliste ayrı kınanıyor. Yani her tarafta sürekli bir kınama halinde. Bu konuda son derece başarılıyız. İkincisi, hiçbir şey yapmayıp da çok şey yapmış gibi görünme konusunda son derece başarılıyız. İşte bir gece ansızın Tel Aviv'e girerizler. İşte Kudüs, Mescid-i Aksa kırmızı çizgimizdirler. Yani haddi hesabı yok yani, nasılsa konuşmak bedava. Yani hamaset bedava. Dolayısıyla şunu yapacağız, bunu yapacağız. İşte Gazze'yi yedirmeyiz, Filistinlileri yedirmeyiz, çocukları, kadınları öldürmenize müsaade etmeyeceğiz. Sürekli bir konuşma, toplumun gazını alma, toplumu rahatlatma. Bu konuda çok başarılı bir iktidarımız var. Ve şöyle de bir savunma geliştiriliyor. Ya belki de biz bilmiyoruzdur. Belki yapıyorlardır da biz bilmiyoruzdur. Eğer bu öyle düşünen varsa, bu mantıkla hareket eden varsa zaten bir şey yapılmadığı ortada da. Eğer böyle düşünen varsa yine de o zaman bu mantıkla hiç kimseyi, hiçbir iktidarı eleştiremeyiz. Yani yarın en İslam düşmanı iktidar gelse Türkiye'de Filistin konusunda kılını kıpırdatmasa, dese ki ya size mi söyleyeceğiz her yaptığımız, belki de biz yapıyoruz dese veya onun destekçileri dese ki ya belki de yapıyorlardır kardeşim biz ne bilelim dese, onu biz hiçbir iktidarı eleştiremeyiz. Dolayısıyla bunlar gerçekçi şeyler değil. Yani bizim esasında burada istediğimiz Bunları neden söylüyoruz? Yani bir kere hem harekete geçmeleri adına ortaya toplumsal bir tavır konması lazım. İkincisi, hiçbir şey yapmadığı halde yapıyormuş gibi görünmelerine de müsaade etmememiz lazım. Yani bunun savunuculuğunu yapmamamız. Burada mesele ya işte şöyle akla gelmesin yani. Ya şuna oy vermeyelim de gidelim buna mı oy? Mesele burada oy meselesi değil. Bizim Müslümanlar olarak yapmamız gereken yanlışın savunuculuğunu yapmamak, yanlışın tarafında olmamak ve yanlışa sessiz kalmamak, yanlışlara sessiz kalmamak, tavrımızı ortaya koymak. Yoksa ya meseleyi getirip her meselede getirip de oy meselesine indirgememek lazım. Kim nereye oy veriyorsa versin yani benim öyle bir şeyim yok. Yani şuna oy vermeyin, buna oy, bu konuşmayı onun için yapmıyoruz. Burada dediğimiz biz Müslümanlar olarak buna tavır koymamız lazım. Yanlışa tavır koymamız lazım. Yanlışa sessiz kalmamamız lazım. Yanlışları meşrulaştırmamamız lazım. Yoksa bu mesele 1000 yılda devam etse bizden Gazze'ye, Filistin'e bir hayır gelmez yani. Biz böyle bu kafada olduğumuz müddetçe hiçbir hayır gelmez. Yani bakın geçenlerde daha yakın zamanda yaşandı. Meclise bir önerge getirildi. 70 gündür, 80 gündür Gazze'ye bir tır girmiyor, yardım girmiyor. Ekmek girmiyor, su girmiyor, yiyecek girmiyor, hiçbir şey girmiyor. İnsanlar artık yani ölümle yaşam arasındalar. Bakın meclise bir önerge geldi. Gazze'ye yardımların sokulması hususunda hani ne yapılmalı? Bir araştırma önergesi verildi. İktidar ve ortağının oylarıyla reddedildi. Bundan niye korkuyorsunuz? Bunun araştırılmasından bunu niye reddediyorsunuz yani? Bu meselenin araştırılması, buna bir çözüm önerisi sunulması konusunda niye bunu reddediyorsunuz yani? Bunun ne mantığı var? Ve hatta bir milletvekili dedi ki normalde 30-40 kişi gelirler dedi görüşmelere. O gün dedi 172 kişi geldiler hayır oyu kullanmak için. Kalabalık geldiler yani sırf bu şeyi reddetmek için. Ya bunun ne mantığı var yani? Bunu niye yapıyorsunuz? Dolayısıyla geldiğimiz noktada maalesef durumumuz bu. Yani sorumluluklarımızı yerine getirmiyoruz. Tabii şunu belirtmeden de bitirmeyelim. Efendimiz hadis-i şerifte buyuruyor ki nasılsanız öyle idare olunursunuz. Yani bizi yönetenler aslında bizim yansımamız, toplumumuzun yansıması. Biz de sorumluluklarımızı tam manasıyla yerine getirmediğimiz için bizi yönetenler de bu konuda böyle gevşek davranıyorlar. Mesela biz boykot konusunda ne kadar hassasız, ne kadar ciddiyiz.
Dinimizi öğrenme konusunda, yaşama noktasında, dinimizi hakikatlerini insanlara ulaştırma konusunda biz ne kadar gayretliyiz? Ya biz en temel meselelerde bile bizde bir gayret yok. Bir Filistin konusunda bir miting, yürüyüş, basın açıklaması, bu tarz eylemlerde var mıyız? Yani bir şeyler yapıyor muyuz yani? Biz kendimiz hiçbir şey yapmadığımız için toplum olarak veya çok zayıf, yetersiz yaptığımız için işte bizi temsil edenler, bizim yöneticilerimiz de bu kadar yapıyorlar yani. Konuşmaktan öteye geçmiyorlar, hamasetten öteye geçmiyorlar. Somut hiçbir adım atmıyorlar. Çünkü toplumumuzun hali bu, toplumumuzun durumu bu maalesef. Rabbimiz bizlere iman şuuru versin. Yöneticilerimize iman şuuru versin. Vahdet şuuru versin. Bizleri İslam'a, Müslümanlara layık yönetimlere, idarecilere sahip olacak bir seviyeye bizleri toplum olarak ulaştırsın. Yöneticilerimize de ümmetin menfaatini, ümmetin maslahatını kendi menfaatlerinin önünde tutacak bir iman şuuru versin. Eğer buna layık değillerse Rabbimiz onları gidersin ve buna layık yeni idareciler, yöneticiler bizlere nasip eylesin. Ya Rabbi <clears throat> mazlum Filistin halkına yardım eyle, Gazze halkına yardım eyle, Hamas'a, Kassam mücahitlerine, Yemen'e ve onların destekçilerine yardım eyle. Onların kalplerine sekinet indir, üzerlerine sabır yağdır. Bebek katili Siyonist İsrail'in planlarını boz, tuzaklarını başlarına geçir. Sen tuzak kuranların en hayırlısın. Evet, bu sözlerle videomuz bu şekilde bitirmiş olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
إننا لا نطالبكم بالتحرك لتدافعوا عن أطفال العروبة والإسلام في غزة من خلال تحريك جيوشكم ودباباتكم لا سمح الله، ولا أن تدافعوا عن أقدس مقدساتكم التي تنتهك فيها الحرمات من قبل شذاذ الآفاق خريجي معازل الجيتو، ولا أن تغضبوا لشتم نبيكم صلى الله عليه وسلم في قلب مسراه ومعراجه إلى السماء. لا نطالبكم بذلك، فنحن أخذنا على عاتقنا كنس هذا الاحتلال وإساءة وجهه والقتال عن شرف أمتنا وديننا ومقدساتنا وأرضنا بما نمتلك من إمكانات بين أيدينا، صنعناها من الصفر وبنيناها من المستحيل. ولكن هل وصل بكم الضعف والعجز؟ هل وصل بكم الضعف والعجز؟